Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım pijamaskeliler sürpriz yumurtalarımla karşınızdayım. Onları açmaya kedi çocuk yumurtasından başlıyorum. Kedi çocuk adı üstünde kedilerden ilham alan bir süper kahraman. Maskesi yüzünün alt kısmını açıkta bırakıyor. İşte o parçayı aldım. Pijamaskeliler gündüzleri sıradan çocuklar ama geceleri işte böyle maskeli kahramanlara dönüşüyorlar. Her birinin kendine özgü süper güçleri var. Böylece kötülerle savaşabiliyorlar. Ve işte şimdi kedi çocuğun maskesini aldım. Artık bu dev yumurtanın içinde hangi sürprizler olduğuna bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Oyuncakları tek tek açacağım. İlk olarak da pijamaskeliler oyuncaklarıyla başlayacağım. Kedi çocuk karşınızda. Çok hızlı koşmak gibi bazı süper güçleri var. Ve tıpkı kediler gibi sudan korkar, pek hoşlanmaz. Onu sık sık kedi bıyığı aşkına derken duyabilirsiniz. Çok şeker. Ve diğer karakterimiz Romeo. O sürekli tehlikeli icatlar yapan bir bilim adamı.
Bir küçük oyuncak daha çıktı kutudan. Onun ne olduğunu tam çıkartamadım. Çatala benziyor. Bu alet acaba Romeo'nun mu yoksa kedi çocuğun mu? Cevabı bilenler bana işin doğrusunu anlatırsa çok sevinirim. Burada bir miniş paketimiz var. Yemyeşil, şeker gibi bir miniş çıktı. Şeffaf gövdeleri bu minişleri çok güzel, çok ilginç gösteriyor. Sırada bir Lego mini figürler paketi var. Parçalar birleşsin. Ve işte mini figürümüz İnanılmaz Aile adlı animasyon filminden Sendrom. Sendrom kötü bir karakter ama bence kedi çocuk onu da yener. Başka bir animasyon filmi Kayıp Balık Dory ile devam edelim. Filmdeki havalı karakterlerden biri bu, Hank. O bir ahtapot. Pek arkadaş canlısı değil ama oldukça iyi kalpli bir karakterdir. Sırada bir Polly Pocket bebeği var. Polly mor renk ağırlıklı bir giysi giymiş. Elinde de çok lezzetli görünen bir dondurma tutuyor. Dondurma neli acaba? Turuncu renkte olduğuna göre bence portakallı. Polly her zamanki gibi gayet mutlu ve enerjik görünüyor. Paw Patrol'le devam edelim.
Genellikle Paw Patrol köpeklerinden söz ediyoruz. Ama bu kez onların lideri Ryder karşımızda. Ryder da kurtarma operasyonlarına katılıyor. O da en az köpekler kadar cesur. Cicibicilerle devam edelim. 4. sezon cicibicileri bunlar. İlk cicibicimiz pembe bir uzaktan kumanda. Sarı tuşları var. İkinci cicibici ise tost ekmeği. Öyle ince bir dilim değil, bayağı kalın bir ekmek bu. Cicibiciler hep çok cici. Ve bu yumurtadaki son sürprizimiz bir Maşa figürü olacak. İşte Doktor Maşa. Büyük de bir ilaç şişesi tutuyor. Ben doktor diyorum ama hemşire de olabilir. Maşa bu. Neyin peşinde olduğu hiç belli olmaz. Evet, dev yumurtayı bitirdik. Şimdi ikinci bir yumurta ile devam ediyorum. Bu pijamaskelilerden Baykuş Kız. Onun pijaması ve dolayısıyla kostümü kırmızı. Ağız kısmını soydum. Bazen baykuş gözü gücünü kullanır ve başkalarının göremediklerini görebilir. Son parçamızı da aldım. Şimdi oyuncakları görelim. İlk oyuncak bir Grocery Gang paketi.
Bu figür pek iyi durumda değil gibi. O bir mendil kutusu ama hiç temiz görünmüyor. Ve ikinci figürümüz, o da pek şaşkın. Bu bir donat ama cicibicilerden ne kadar farklı. Pek lezzetli göründüğü söylenemez. Onları kenara alalım. Arabalar yumurtasıyla devam edelim. Acaba bu hangi karakter? Parçalar birleşiyor. Ortaya çıktı. Bu arabalar filminden oldukça hızlı bir yarış arabası olsa gerek. Bu yumurtadaki son sürprize sıra geldi. Ve yine bir pijamaskeliler figürü, kertenkele. Onun da birazdan yumurtasını açacağım. Kertenkelenin süper gücü bulunduğu yerin şeklini alıp kendini gizleyebilmesi. Heyecanlıyken de sürüngenler aşkına diye bağırır. Şimdi onun sürpriz yumurtasını açalım bakalım. Kertenkele ismiyle uyumlu şekilde yeşil bir kostüm giyiyor. İşte yüzünün görünen kısmını aldım. Gözleri de kostümü gibi yeşil. Bu son parçamız. Bakalım şimdi içeride hangi sürprizler var? İlk sürprizim bir Karlar Ülkesi sürpriz yumurtası.
Ve Olaf. Karlar Ülkesi'nin çok sevilen en neşeli kahramanı diyebilirim. Hem de komik. Şimdiye dek Olaf'ın çok oyuncağını gördük. Hepsi de birbirinden tatlıydı. Bakalım bu sürpriz yumurtada kim var? Bu kez pijamaskeliler'deki kötü karakterlerden biri Gece Ninjası çıkıyor. Kahramanlarımızın zaman zaman durdurması gereken, mesela çocukların oyuncaklarını çalan kötü biri o. Ben onları böyle güzelce yan yana getirdim ama bu karakterler genellikle kovalamaca halindedir. Böyle sakin sakin durmazlar. Ve son son sürprizimiz bir minyon. Parçalar birleşince ortaya bu elinde patlamış mısır tutan minyon çıktı. Çok şeker. Herhalde bir film falan izlemeye gidiyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, pijamaskeliler sürpriz yumurtalarımdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.